Negatif iki güce ihtiyacımız var. Biri şeytan, cin şeklinde, yani bir elektromanyetik dalga gibi böyle yani gezer. Gelir insanın beynine, kafasına yerleşir. Ve akıl gibi, yani insanın beynindeki akıl görünmüyor, görünmüyor değil mi? Bir elektromanyetik bir şey bu akıl. O tarzda, yani bir akıldan ibarettir, bir zekadan ibarettir şeytan. Gelir insanın içine girer ve etkiler insanı. Mesela bitkinlik verir, dikkatini dağıtır, unutkanlık yapar. Beynin o hafıza kısmına paralize ederek orayı etki eder. Yani unutkanlığı elde eder. Bütün gücüyle. Mesela bazı insanlar acayip musallat olur. Adam da bir mana veremiyor ya, ben bu niye bu kadar unutkanım acaba diyor. Halbuki şeytan özel musallat oluyor. O hafıza merkezini etkiler. İyi bir insan olduğunda özellikle. Bak Musa'da dikkat ediyor musunuz Kur'an'da? Hep unuttum diyor. Şeytan bana unutturdu diyor. Şeytan bana unutturdu. Takmış kafayı şeytan. Ne yapabilirim diyor. O. Yapabileceği o. Mesela dilini dolandırıyor. Konuşma merkezini etkiliyor beyninin. Mesela Allah'ı anacağı vakit hemen konuşma merkezine müdahale ediyor. Konuşamıyor bu sefer. Mesela çarpıntı meydana getirtiyor vücudunda. Yani ona korkuyla ilgili, korkuyu ve endişeyi etki eden merkeze etki ediyor. Mesela durduk yere endişe duymaya başlıyor. Ya tedirginlik duymaya başlıyor. Şeytan etki ederek. O da ona karşı direniyor. Yani bütün ömür boyunca direndi. İşte oradan terbiye edilmiş oluyor. Oradan cennet hak etmiş oluyor. İkincisi de nefis denen bir güç var insanın içinde. Nerede absürt şey varsa beyin ona yatkındır. Beyinde gene bu sistem. Mesela korkuyu öğrenir. Cesareti öğrensene. Korkuyu öğreniyor ya. Hadi tamam, korkuyu görüyor olabilirsin de cesaret hiç görmüyor musun? Güzel şeyi almaz, kötü şeyi alır. Alıp yerleştiriyor onu. Mesela egoistliği öğreniyor. Bencillik. Onu alıyor. Kıskançlığı alıyor. Şüpheciliği alıyor. Nerede berbat şey varsa onları sünger gibi emiyor beyin. Şahıs bir sefer onlar mesela bir korkulacak bir olay oluyor. Adam bakıyor, korkuyor. Gıcık oluyor. Ya diyor korkmak istemiyorum diyor. Ama korkuyor. Direniyor. İşte o direnme ibadet oluyor.